İlk defa 6 siyasi parti ülkenin yarınları için uzlaşı çabası ortaya koydu. Ve çok daha önemli bir zihniyeti ortaya koyduk arkadaşlar. İstişare etmek, ortak akıllı hareket etmek, birlikte çalışmak. Bunlar bizim siyasi geleneğimizde çok da alışılmış işler değil. Kavga olsun, gerginlik olsun, o ona sataşsın, o ona bağırsın, haber olsun yetiyor. Gündem mi gündem? Bu yanlış dedik. Türkiye bu kavga gürültü iklimiyle bir yere gidemeyecek dedik. Tam demokrasiyi, gerçek hukuk devletini, yüksek refahı hedeflemek ve bu hedeflere ulaşmak için genel seçimlerde gerekli olan %50 artı 1'e ulaşmak lazım dedik. Yerel seçimlere geleceğim. Orada durum farklı. Ama genel seçimlerde kazanmak istiyorsanız, ülkeyi yönetmekte söz sahibi olmak istiyorsanız bu ancak 50 artı 1 ile mümkün. Yerel seçimlerde ayrı dinamikler var. Ama genel seçimlerde mevcut anayasayla durum bu. Şimdi bazı televizyon ekranlarına bakıyorum da kendilerine iktidar muhalifi diyenlerin altılı masaya, ittifak siyasetine söylediklerini gördükçe ya diyorum işimiz zor. Bunlar hiç anlamamışlar bu işi ya diyorum. Mutabakat arayışı nedir? Ortak akıl nedir? İstişare nedir? Bunlardan nasibini almamış bunlar diyor. Değerli arkadaşlarım, bir kez daha tekrar ediyorum. Biz tarihin doğru tarafında yer aldık. Demokrasiden yana taraf olduk. Bir tarafta otokrasi vardı. Biz tam demokrasi dedik. Hukuk devletinden, temel hak ve özgürlüklerden yana taraf olduk. Altılı Masa birlikteliğin başladığı ilk günden 28 Mayıs seçim gününe kadar yaptığımız tüm çalışmalar tarihin bizim üzerimize yüklediği bir sorumluluk idi. Ve biz o sorumluluğumuza uygun olarak adil bir şekilde hakkı çiğnetmeden mücadele ettik. Üstelik hazineden tek bir kuruş yardım almadan, hiçbir kamu imkanından yararlanmadan bu mücadeleyi verdik. Bu gerçeği kabul ettiğimiz gibi bir açık gerçeği daha kabul edelim arkadaşlar. Başaramadık. Evet, vatandaşlarımızın çoğunun onayını alamadık. Bu sonuçta önemli bir etkeni kimse konuşmuyor ama ben söyleyeceğim. İttifak ruhunu anlamadılar. Talihsiz tartışmalar, tekil hırslar ve anlamsız kavgalar yüzünden vatandaşlarımız Millet İttifakı'nın bu ülkeyi uyumlu bir şekilde yönetebileceğine ikna olmadı. İkna olan vatandaşlarımızın sayısı da iktidar olmamıza yetmedi. Vatandaşlarımız her fırsatta eski alışkanlıklarına koşup seçmeni aşağılayanlara, muhafazakardan demokrat olmaz diyerek koskoca bir kitleyi haksızca yaftalayanlara güvenmedi. Vatandaşlarımız bizim her satırına inanarak yazdığımız ortak taahhütlerin dışına çıkan, ittifak içindeki muhataplarıyla ekran önünde kavga eden insanlara gönül rahatlığıyla oy vermedi, veremedi.
Dedim ya, tekil hırslar. İttifak doğruydu arkadaşlar. Yanlış olan ittifak ruhunu anlamayanların yaptıklarıydı. İttifak koltuk kapma yarışı değildi. İttifak iktidar nimetlerinin nasıl paylaşılacağını seçimlerden 2-3 ay önce konuşmaya başlamak değildi. Bize göre ittifak ülkenin yönetiminde beraberce söz sahibi olmak. İstişare içerisinde, uyum içerisinde, birlik beraberlik içerisinde bu ülkeyi tam demokrasiye ulaştırma hedefiydi. Sol sağ hiç fark etmez. Muhafazakar, seküler hiç fark etmez. Biz tam demokrasi için beraber olalım dedik. Onun için destek verdik. Destek vermedik. Elimizi bedenimizi koyduk. Alın terimizi, akıl terimizi koyduk. Ortak ilke ve değerler etrafında buluşalım dedik. 2300 maddelik eylem planını hayata geçirmek amacıyla çalıştık. Çünkü Türkiye'nin çıkışı burada dedik. Türkiye'nin çıkışı uzlaşma kültüründe, uzlaşma arayışında dedik. Ama arkadaşlar başaramadık. Şu kaybetmek meselesinde beraberce bir konuşmamız gerekiyor. Seçim gecesi yaptığım konuşmamda siyasetin birinin kazandığı, diğerinin kaybettiği bir müsabaka, bir yarış olmadığını söylemiştim. Siyaset hiç bitmeyecek bir mücadeledir arkadaşlar. Aynı hayatın kendisi gibi. Siyaseti böyle anlamazsanız, böyle görmezseniz, böyle gelip geçici bir alan olarak kendinize tarif ederseniz bu siyaset değil, başka bir şey oluyor. İnandığımız değerleri, inandığımız fikirleri ısrarla savunmak, inatla anlatmak demektir siyaset. Hiç vazgeçmemektir. İnandığımız ideallerin peşinden gitmektir. Siyaset doğrunun yanında durmak, yanlışa her daim itiraz etmektir. Siyaset iktidar mücadelesinin ötesinde hayatın her alanındadır. Siyasette kaybetmek, siyaseti sadece koltuk peşinde koşmaktan ibaret zannedenlerin kullandığı bir kavramdır. Seçim sonrası hepimiz büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Doğru. O yüzden bugün işimiz daha zor. Bunun da farkındayız. Ama biz demokrasiyi bir müsabaka gibi görenlerden, iktidarın nimetlerini paylaşma yarışı sananlardan değiliz. Bakmayın şimdi masaya laf edenlere. Bakmayın o masayı ağır ithamlarla suçlayanlara. Bakmayın o iç çekişmelerini masa üzerinden masayı kullanarak yapmaya çalışanlara. Türkiye'de ilk kez mahalleler arası duvarları yıkacak bir yönetim modeli hedefledik. Kendisini tanımlarken muhafazakarım veya sekülerim diyenlerin, Atatürkçüyüm, milliyetçiyim, sosyal demokratım, liberalim diyenlerin bir arada olacağı bir ülke tasavvuru ile biz çalıştık. Önce Türkiye dedik. Önce bu güzel ve büyük ülkemiz dedik. Ortak akılla, istişareyle, imece usulüyle çalışmaya inandık. O yüzden şimdi televizyon ekranlarında ittifak ruhunu anlamadan kendi küçük hesaplarının peşinde koşanlar bizi anlayamaz arkadaşlar. Ben ülkesini ve milletini seven bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sizlere, Deva Partisi'nin her bir teşkilat mensubuna teşekkür ediyorum. Ama her fırsatta bizlere çamur atanlara ve demokrasi birlikteliğini kabahatli bulanlara da huzurlarınıza sesleniyorum. Mahallelerinize sıkışarak, sadece kendinizi benzeyenlerle oturup kalkarak koskoca 85 milyonun sesi olamazsınız. Ancak yankı odalarında kendi sesinizi habire habire dinler durursunuz. Dar alanlarda kısa paslaşmalarla, kendi sesinizi alkışlamakla ülkemizin dertlerine derman olamazsınız. Bütün bir seçim dönemi boyunca bazı yorumcular, gazeteciler, akademisyenler, siyasetçiler muhafazakarları demokrasi karşıtı olarak ilan ettiler ya. Biz AK Parti tabanına, muhafazakar mahallelere elimizi uzattıkça bizi de yıpratmaya çalıştılar. Vaktiyle AK Parti'nin kurucusu olduğum için, AK Parti'de siyaset yaptığım için beni ve beraberce zamanında AK Parti'de olduğumuz arkadaşlarımı adeta suçlu gibi göstermeye çalıştılar bunlar. Şunun altını kalın bir çizgiyle çiziyorum. Ben 2001'den 2015'e dek görev yaptığım, ülkeme hizmet ettiğim her bir günden onur duyuyorum. Kişi başına düşen milli gelirin 3,5 katına çıktığı bir dönemde ekonomi yönetiminin başında olmaktan onur duyuyorum. Yüz milyarlarca dolara yönettim İbrahim Bey'le beraber, Hazine Müsteşarımızla. 11 yıl. Yüz milyarlarca dolar geldi geçti önümüzden. Ama boğazımızdan bir tek haram lokma geçmedi. Dışişleri Bakanı iken yurt dışında 2 yılda 132 program yaptım. Dünyanın dört bir köşesinde başı dik, güçlü, itibarlı bir ülkeyi gururla temsil ettim. İlk baş müzakereci olarak Türkiye'yi her alanda ama özellikle de demokrasi ve hukuk alanında Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi standartlarına ulaştırmak için yapılan çalışmaların başında oldum. Bunlar utanılacak şeyler mi ya? Hadi oradan diyorum onlara, hadi oradan. Ve şimdi o çok bilmişlere soruyorum. Peki siz ne yaptınız ya? Siz ne yaptınız? Bu ülke için laf üretmekten başka ne yaptınız, ne yapıyorsunuz diye soruyorum. Hangi taşı hangi taşın üstüne koyduysanız çıkın anlatın. Diyorum ya, o dar zihniyet, o dar ideolojik kalıplar. Kurtulamıyorlar, çıkamıyorlar. Millet de anladı bunların çıkamayacağını o kalıplardan. Onun için olmadı. Bunların gözü dönmüş, aklı şaşmış ya. Mahkum oldukları o dar ideolojik dünya onları bu millete yabancılaştırmış. Sonra seçim bitti. Bu sefer yine dönüp yine bizimle kavgaya başladılar. Neymiş? AK Parti'den yeterince oy getirmediler diye. Bu zihniyetle bizim derdimiz var ya arkadaşlar. Vatandaşın güvenini getirilecek oy gibi gören bu zihniyetle bizim derdimiz var. Ben şunu çok iyi biliyorum. 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta bizlere oy vermeyen vatandaşlarımızın eski mahallesine sığınma ihtiyacı bizim yüzümüzden değildi. Alın teriyle helal lokmasını kazanan, adaletle yaşamaya çalışan insanlara parmak sallayanlar yüzündendi.
Kusura bakmayın. Bu ülkenin sağduyulu insanları sizin zihin dünyanızdaki dar çatışmalara sığmaz, sığamaz. Bu ülkenin demokratları ister muhafazakar olsun ister olmasın, ister Türk ister Kürt, ister sağdan ister soldan olsun, bir araya geldi ve Deva Partisi'ni kurdu. Siz bizi kafanızdaki o dar kalıplara sığdıramazsınız. Anlayamazsınız. İşte arkadaşlar, Deva Partisi bu yüzden var ya. Bir kez daha tekrar ediyorum. İyi ki Deva Partisi'ni kurmuşuz. İyi ki bu yola çıkmışız. Daha önce de söylediğim, tekrar ediyorum. Eğer biz 9 Mart 2020 tarihinde burada bu mekanda Deva Partisi'ni kurmamış olsaydık, seçim sonrası ülkenin haline bakar, hem iktidarın hem de muhalefetin şu andaki haline bakar, hemen kolları sıvar ve Deva Partisi'ni bugün yine bu mekanda kurardık. Hemen yola çıkardık. Partimizin kuruluş gerekçeleri ilk günkü gibi sapasağlam yerinde duruyor. 9 Mart 2020'de partimizi kurmamızdaki gerekçeler neyse hepsi daha büyümüş bir şekilde karşımızda duruyor. Bir şey daha söyleyeceğim. Seçimden bu yana bizleri durmaksızın küçümseyerek 15 vekil, 15 vekil ağızlara pelesenk edildi ya. Bu haksızlığa üzülüyorum ama aynı zamanda kızıyorum. Ben Deva Partisi Genel Başkanı olarak 15 vekil için mi buradayım ya? Siz 15 vekil için mi siyasete girdiniz? 3,5 yıldır tüm teşkilatımızla beraber ortaya koyduğumuz bu emek, bu alın teri, bu akıl teri bunun için miydi? Diyorum ya, anlamıyorlar. Anlamak istemiyorlar. Yüzlerce insan hep beraber bu çalışmaları yaparken 15 vekil için mi bu devasa külliyatı hazırladı? Değerli arkadaşlarım bakın. Evelallah gün gelecek, milletimiz Deva Partisi'ne bu ülkeyi yönetme yetkisini verecek. Hiç kuşkunuz olmasın. Bizim hedefimiz tüm bu hazırlıkların hayata geçtiği ve her alanda yükselen fert fert zenginleşecek Türkiye'dir. Ben ülkemizdeki her bir ferdin insan onuruna yaraşır bir hayat yaşaması için buradayım. Hepimiz bunun için buradayız. Kolay bir yola çıkmadık. Şu salondaki herkes büyük fedakarlıklar yaptı. Her şeyini ortaya koydu. Şu anda aramızda olmayan arkadaşlarımız büyük fedakarlıklar yaptılar. Hepsine buradan selam olsun diyorum. Deva Partisi için, bu memleket için değil 3 yılını, değil 3 gününü, 3 saatini, 3 dakikasını harcayan, emek veren herkese hepimiz borçluyuz vefa borcumuzu. Değerli arkadaşlar, biz yalana tevessül eden, vatandaşları aşağılayan, kendine oy vermeyenleri cahil yerine koyan muhalefet anlayışını reddediyoruz. Irkçılık yapan, toplumu ayrıştıran, milletimize nefret pompalayan siyaseti reddediyoruz. Ülkeyi geren, kutuplaştıran, beriki öteki diye ayıranlara, ayrıştıranlara inat, biz her zaman istişare diyeceğiz, uzlaşma diyeceğiz ve ortak akıl diyeceğiz. Ülkemizin çıkış yolunun ancak ve ancak uzlaşma zemininde olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bu ilkelerle yola çıktık. Bu ilkelerle devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılına hep beraber damgamızı vuracağız arkadaşlar. Özgürlük damgamızı, demokrasi damgamızı, adalet damgamızı, zenginlik damgamızı vuracağız. Deva damgasını vuracağız. Deva. Hep beraber bunu başaracağız inşallah. Biz 9 Mart 2020'de yola çıkarken ne demiştik arkadaşlar? Alışılageldik siyasi partilerden olmayacağız demiştik. Biz sadece iktidar partisinin değil, mevcut siyasi partilerin hiçbirisinin ülkemizin meselelerini çözemeyeceğini bildiğimiz için bu yola çıkıyoruz demiştik. Ve 9 Mart 2020'den bugüne siyasi tarihimizde görülmemiş çalışmaların altına imza attık, atıyoruz. Türkiye'nin en hızlı teşkilatlanan partisi olduk. Pandemi şartlarına rağmen 9 Mart'ta kuruluşumuzu gerçekleştirdik. Aylar süren evde kalma mecburiyetlerine rağmen 43 ilde, bu illerin ilçelerinde kongrelerimizi tamamladık ve kurulduğumuz yılın sonunda, 2020 yılının sonunda seçime girme hakkını elde ettik. Ve teşkilatlanmamızı yaparken eş, dost, akrabalarla değil, hazıra konarak değil, sıfırdan teşkilatlandık. Anadolu'nun ve Trakya'nın her köşesinde deva bayrağını dalgalandırdık. Siyaset geleneğimize bir ilki kattık. Muhalefet demek bazılarının anladığı gibi sadece eleştirmek, polemik üretmek değildir dedik. Muhalefet demek aynı zamanda çözümleri de ortaya koymaktır dedik. 81 ili adım adım gezdik. Dertleri yaşayanlardan bizzat dinledik. Ve tam 23 eylem planıyla her alandaki projelerimizi, sorunlarını nasıl çözeceğimizi, dinlediğimiz dertlere nasıl deva olacağımızı hesaplı kitaplı bir şekilde bu eylem planlarıyla ortaya koyduk. Hepsinin bütçesini hesap ettik. Hepsine takvim verdik. İktidarın yaptığı gibi şunu yapacağız, bunu yapacağız deyip de tarihsiz, takvimsiz bir program açıklamadık. Yaz defteri hesabı bir gün öder sarı çizmeli Mehmet Ağa. Öyle demedik. Şunu yapacağız ve şu zamanda yapacağız. Parlamenter sistemle neyi hedeflediğimizi, bunun için yapılması gereken anayasa değişikliklerini bütün detaylarıyla açıkladık. Ya bunlar 5 yıldır yeni anayasa, yeni anayasa, yeni anayasa diyor değil mi? Bir madde ortaya koyabilirler mi? Biz yeni kurulmuş bir siyasi parti olarak parlamenter sistem dedik ve anayasa metnimizi bütün maddeleriyle beraber ortaya koyduk. Budur dedik. İktidardan daha bir madde ortaya konabilmiş değil. Bunlar daha önce muhalefet tarafından yapılmış işler değil arkadaşlar bakın. Türkiye'deki klasik muhalefet anlayışı nedir? İktidar yapsın, biz eleştirelim. Rahat bir hayat yani. Önüne geleni eleştir. Bir de arada bir polemik üret, onunla bununla sataş, kavga et, haber ol, Yetiyor. Ama muhalefet demek bu demek değil. İşte biz bu çalışmaları ortaya koyduk. Bu çalışmaları herkes yapamadı, yapamıyor. Niye? Çünkü bu çalışmalar tecrübe işi, uzmanlık işi. Herkesin harcı değil. Nihayetinde ülkeyi yönetmeye en hazır partinin DEVA Partisi olduğunu cümle aleme gösterdik. Ve değerli arkadaşlarım, üstelik tüm bu çalışmaları altılı masa çalışmaları içinde de başardık. Tüm birikimimizi ve emeğimizi altılı masaya koyduk. Varlığımız milletimizin varlığına armağan olsun dedik. Helal hoş olsun dedik.